ANTALYA ELMALI BELEDİYESİ'NDEKİ YASAK AŞK SKANDALINDA yeni bir gelişme yaşandı. Bu kez belediye başkanı ile ilişkisi olduğu iddia edilen Sümeyra Tilki atağa geçti. Eşinin başka bir kadınla çekilen fotoğraflarını paylaştı.
Bizim ilk nikahımızı kıydı. Namusumuza göz dikmiş.
Yasak aşk iddiasını ortaya atmış, eşi ve belediye başkanını suçlamıştı. Kendisinin de evli bir kadınla fotoğrafları ortaya çıktı.
Eşim telefonda böyle bir şey yakalamak aklıma gel aklıma gelecek en son şeydi.
Bu asılsız bir iddia.
Antalya Elmalı Belediye Başkanı Halil Öztürk'ün makam şoförü Ahmet Tilki, eşi Sümeyra Tilki ve Öztürk'ün aşk mesajlarını yakaladığını öne sürmüştü.
Şok oldum ya. Böyle Allah hiç kimseye yaşatmasın. Zor bir durum.
Eşi de belediye başkanı da iddiaları reddetti ama iş orada kalmadı. Skandalda bugün yeni bir gelişme yaşandı.
Telefonu aldı gitti. İyi ki de dokümanları falan almışım.
Sümeyra Tilki, eşi Ahmet Tilki'nin başka bir kadınla çekilen fotoğraflarını sosyal medyada paylaştı. Herkese ahlak dersi veriyor ama evli çocuklu bir kadınla birlikte olmaktan da geri durmuyor dedi.
Biraz abartmışlar bence. Yalanı çok abartmışlar. Saçma sapan ifadeler vermiş. Saçma sapan konuşmalar yapmış.
İddiaya göre Ahmet Tilki o kadınla isimlerini bileklik ve bir tabağa yazdırmıştı. Hangisi kurgu, hangisi doğru? Yasak aşk skandalı Arap saçına döndü. Son sözü yargı söyleyecek.